Peki bu Morpheus 8'in başka ne gibi etkileri var? Morpheus 8 elbette ki sadece gençleşmeyi sağlamıyor. Aynı zamanda cilt yüzeyinde ve cilt altı dokuda bulunan problemleri de çözmeye yönelik olarak planlanmış bir cihaz. Kırışıklıkları elbette azaltıyor, gideriyor. Az önce söylediğim kolajenin yapısını daha file görüntüsüne getirerek lekeleri azaltıyor, akne skarlarının görüntüsünü azaltıyor. Benzeri şekilde egzema ve rozasea dediğimiz hastalıkların tedavisinde de işe yarıyor. Sadece tabii yüzümüzde değil, vücudumuzda ameliyat izlerini, özellikle sezaryen izlerini azaltmaya ve gidermeye yönelik de başlıkları bulunuyor. Gençleşme, dinç kalma, iyileşme hepimizin amacı. Bilim, derya, deniz. Biz şu anda cildi yenilemeye yönelik teknolojik uygulamalardan olan Morpheus 8'den bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Rebornia Center'dan herkese sevgiler.